Bu dünyanın en küçük lahmacunu. Bunlar da dünyanın en genç lahmacun ustaları. Dört çocuk ve tek bir hedef var. altmış dakikada gerçek bir fırın yapmak ve bu lahmacunu pişirebilmek. Tuğla yok, elektrik yok. Sadece doğa ve hayal güçleri. Ve süre başladı. Pizza pişirdiğimiz videoda olduğu gibi hepsi birden fırının kabasını hazırlamaya başlamıştı. İlk on dakikada kapının yerini belirleyip içini kazmaya başladılar. Ecrin ve Azra önceki videodan tecrübeli oldukları için daha rahat ilerliyordu. Fakat bu sefer iki yeni pizza ustası var. Elvin bir şekilde kurtaracak gibiydi. Ama Ensar için durum pek iyi gözükmüyordu. Özellikle bacaya geçtiğimizde fırını çökebilirdi. Hepsi kazasız belasız bacalarını da oluşturdu. Geriye fazla zaman kalmamıştı ve ustalarımız için fazla bir iş de kalmamıştı. Süre dolduğunda lahmacunları pişirmek için ateşi yakmaya geldim.
Ay Türkçem bozuldu.
Tabii ki yine lahmacun ustası olmak için üç kural gerekli. Bacadan yeteri kadar duman çıkıyor mu? Fırın ne kadar güzel ve lahmacun pişebilecek mi?
Of abi çok güzel koktu.
Minik lahmacunlarımızı sırayla bütün fırınlarda pişirdik. Lahmacun pişirmemizin sebebi pizza pişirdiğimiz videoda İnci Diker'in en fazla like alan yorumu.
Abi çok fena.
Ateşi yakarken ben de tecrübelenmiştim. Kömür kullanmaya başlamıştım. Fakat hala yeteri kadar usta olamadığım için fırınların bazılarında işler yolundayken bazısında hiç yolunda değildi.
Kömür yanıyor abi.
Minik lahmacunlarımızın da tadına baktıktan sonra...
Sonra kusun. Mükemmel oldu.
Peki ödül mü? Ödül ise tabii ki bir lahmacun. yüz bin like'a en üstteki yorumun söylediği yemeğin mini versiyonunu yapacağız.